Merhabalar, nasılsınız? Aşure gününüz kutlu olsun. Allah razı olsun. Hayırlı uğurlu olsun. Muharrem ayınız hayırlı uğurlu olsun. Hadi verelim hemen, daha bekletmeyelim. Evet.
Başkanım hayırlı uğurlu.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Evet, buyurun. Onu şuna. Küçüğümüze verelim şuradan. Elini yakabilir biraz. Tamam, siz al bakalım şunu, fındık koy. Evet, şunu da al. Çocuğa dikkat edin. Evet, afiyet olsun. Evet, al canım. Kaşığını da al. Hadi bakalım. Hadi çok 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 çok.
Az bekleyeceğim, az bekle vereceğim.
Evet, al canım. Hadi bakalım.
Bak beğenmiyorsan
Evet. Kaşık koyun şuna.
Nereye gideyim acaba?
Evet.
Elinizi
Teyzeciğim bak buradan koyduğumuz
Buradan alın. İlle de başkanın elinden alacağız diyorlar. İlle de başkan.
Çek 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 yerlere çek. Hadi afiyet olsun. Hay maşallah.
Bugün aşure günü. Biz de bu vesileyle birçok caddemizde ve İsmet Paşa caddemizde de aşure dağıtıyoruz. Muharrem ayının çok özel günlerindeyiz. Ben bütün Allah kabul etsin diyorum tuttukları orucu. Tabii Hazreti Hüseyin'in ve Hasan'ın Kerbela'da şehit olmasının yıl dönümü. İnşallah bu dünyadan Yezidlerin ayrıldığını, defolduğunu ve güzelliğin geldiği günler olur. Ve bu kutsal günleri de daha güzel, daha anlamlı kutlarız. İnşallah Allah tuttukları oruçları kabul etsin. Ve bugün de aşure günü, herkesin aşure gününü bu vesileyle de kutluyorum. Az önce de ifade ettiğim gibi gene Tahıl Pazarı'nda ve birçok noktada bugün aşure dağıtıyoruz. Şu anda da İsmet Paşa'da devam ediyoruz.
Bir şey verin. Kaşık koyun verin. Tamam.
Tamam, üç tane verelim. Üç tane.
Sıra bir taahhütten geliyor mu?
Buraya oradan geçin.
Buradan alın beyler, gelin bak, bak burada hazırı var. Gel amca, gel amca gel. Gel. Allah kabul etsin. Sağ ol amca.